Herkese merhaba, sizleri sevgiyle selamlıyorum. Ben Seda Hizan, kişisel gelişim uzmanı ve enerji terapisti. Bugünkü konumuz İslam ezoterizminden arif olmak. Mürit için merkezi şeyhidir. Şeyh müridine sürekli benim yüzümü gözünün önüne getir der ki bu şekilde kozmik tesirleri mürit şeyhinden alır. Bu uzunca bir yolculuktur. Belirli bir aşamayı geçtikten sonra mürit şeyhinden ayrılır ve yüzünü gökyüzüne döner. Artık bütün işlerini gökyüzüyle halletmektedir. Bu duruma gelene yüzünü yaradana dönmüş, yaradana teveccüh eden kişi, yani arif olan kişi denir. Muhittin Arabi de bu konu için arif olanın dini olmaz der. Yani artık o kişinin şeriatın üzerine çıktığını, yükseldiğini, şeriat boyutunun ise onun aşağısında kaldığını bahsetmektedir. Artık mürit hakikat ve marifet kapılarına doğru ilerlemiştir. Peki, birlikte neler yapabiliriz? Birlikte benden profesyonel koçluk, bilinçaltı temizliği, karmik ilişki temizliği, karma temizliği, enerji şifa seansları ve eğitimleri alabilirsiniz. Seanslar ve eğitimler için randevu numaramız 0545 419 0208. Sağlıklı ve kaliteli yaşamak için sizleri seanslara davet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sevdiklerinize iyi bakın. Sizi sevenlere iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Sizleri Yaradan'a emanet ediyorum. Yaradan ve melekler sizleri sarsın ve kuşatsın. Sağlıcakla kalın.